O bildiğince çabuk mabuk diyor. Korktum ama neyse bakalım.
Evet. Let's go.
Bas kardeşim. Sen korkanı ki.
Hazır çek.
Eray az gel biraz konuş bizle ya, korkuyorum.
<laughs> İnanılmaz.
Evde yalnız hissediyor kendini.
İzleme oradan.
İzle izle. Ben izleyicimi çekme.
<laughs> Ayıp değil mi lan?
Adam sadece izliyor böyle sen.
Arpa. Hani oğlum artı birimiz yok. Ayıp ya.
Sesim geliyor mu?
Geliyor.
Tam mı geliyor?
Evet şimdi geliyor.
Ha, iyi. 50 dolarım var, bir şey lazım mı?
Alamıyoruz hiçbir şey. Her şeyimiz tamam.
Yok yok. Alamıyoruz. Biri flashlight eklememiş.
50 dolarım var, bir şey lazım mı?
Biri flashlight eklememiş.
Aa oğlum tütsü aldınız. Çakmağınız var mı?
4'te 3 diyor bak.
Çakmağınız var mı?
Yok.
Yok.
Çakmak aldım.
Yok, flashlight sen aldın mı?
Çakmak diye bir şey yok oğlum.
Ses
Var oğlum aldım.
Aldın mı çakmak?
flashlight aldın mı?
Aldım aldım bak ekledim.
Tamam.
Eklememişsin ama.
Oğuz bence arpa eklemedi büyük ihtimalle.
O çakmak. Ne oğlum, ben hepsini ekledim.
Tütsüyü eklemişsin. Tuzumuza.
3 tane şeyim var benim.
Ruh telsizi. UV ışık. Çakmak.
Haç tuz tütsü benden.
Tamam haç. Ben de çakmak aldım sadece.
Benden el feneri.
Oyunda.
Oğuz sen eklemedin o zaman.
Ben ekledim. Ben de evde baktım her şey sıfır.
Tamam. Bende de.
Her şey.
Haç tütsü. Ne eksik şu an?
Termometre.
El feneri eksik bir tane.
Flashlight eklememiş biri.
Termometre ekledik. Ben ekledim.
Alayım bir tane.
Termometre mi eksik?
Evet ekledim.
Almışız ya termometre ekledik duruyor.
Evet geri almışız. İnanılmaz. Geri gelmiş. Eklememişim büyük ihtimalle.
Hadi beyler.
Her turda ekliyorsun. Arpa hazır ver.
3 tane el feneri veriyorum.
Oha el feneri ne yaptınız lan?
Herkes el feneri yapmış kendine. Bence de herkes yapsın yani o.
Yok ya ben gerek duymuyorum. Selam.
Ye.
Çünkü çalışmıyor size göre.
Ne gelmiş çalışma?
Artık pat pat giriyoruz oğlum.
İşte diyorum ya, herkes alsın diye.
Bir bakayım.
Öyle değil aynı.
Biz artık oyunu öğrendik. 56 dakikadan beri artık bulmamız lazım.
Neyi?
Aha hiçbir şey yok lan.
Ogi gelmedi. Ogi gelince geliyor. Heh geldi.
Ha.
Bu ne lan?
Geldim, bekleyin bir dur.
Dur almayın de. Sakin ol.
Aldım ben kendi şeylerimi.
Ben yine konuşmayı aldım.
Tamam ben Flashlight'la ultraviyole aldım.
Kitabımı aldım. Bu ne lan?
Hacı ben gene Jesus ve fenerimi aldım.
Tuz, arpa tuz aşağıda. Çakma aldım. Nasıl? Bak bak.
Tuzu alayım mı yanıma?
Yakayım mı lan sizi?
Bence tuzu suyu falan burada bırakalım ya önce.
Saydın yaksana lan beni bir.
Tam çakmağı da bırakıyorum o zaman.
Onlar dursun şimdi.
Aynen. Tuz ve tütsüyü burada bırakalım. Beyler hayaletimizin adı Helen Jones'miş.
Helen Jones bak yine adı.
Helen Jones.
Dur ben şuraya yazayım da unutuyorum.
Hayaletin türünü keşfedecekmişiz. Hayaletin fotoğrafı çekecek.
Dördüncüde ne yazıyor lan?
Salt yürümeye hayalet alın.
Flashlight
Ogi sen çevirsene.
<laughs> Ogi gel, Ogi gel, Ogi. Dörtte ne yazıyor?
dur ha.
Tuzla hayaletin şeyini alın diyor. Ayak izini alın diyor büyük ihtimalle.
Tuz dökeceğiz hayatına ayak izini alın. O zaman beyler
Tamam. Tuzu alayım.
Get a ghost throw salt diyor.
Hangisi tuz?
Diyor ki tuz diyor. Tuzu hayaleti tuzdan getirin diyor.
Ha tamam.
Tamam şu.
hayalet o zaman şey bir şey değil.
Ben de öyle diyor.
Demek ki yürüyor hayalet.
Yani hayalet tuza bassın diyor.
Bize salt yürümeye hayalet alın diyor.
Bu ne tütsü? Bu ne çakmak?
Aynen.
Bu ne video kamera?
Tamam.
Ben kameraları alıyorum yine.
Video Aynen. Tütsüyle çakmak kalsın.
Bende Jesus var.
Lazım mı tütsü kamera?
Games var, bir de şey var.
Yok, tütsüyle kamera lazım değil, kalsın.
Ne? Flashlight olmayan kim var şimdi bizde?
Ne?
İşte sen almamışsın. Biri almamış olduğu belli değil.
Ben almadım.
Ney lan? Ney?
Ogi gerek yok. Benim çünkü yerim yok.
Ne almadın?
Kitap,
He,
Ne aldın?
termometre, bir de şey, radyo. Tütsüyle çakmak kalıyor sadece.
yok ya, burada da durmuyor da flashlight.
Tütsüyle çakmak lazım değil. Anahtarı aldım.
O zaman sen arpayla gezeceksin. Ben de Oğuz'la mı gezeceğim? Gerçi birlikte gezeceğiz. Ayrılırsak öyle ayrılalım ama.
Dur ne diyor?
Yo, ayrılmayalım.
Hayalet şey miymiş? Yok, Ghost şey değilmiş. Shy değilmiş. Ne? Helen Jones. Okey.
Beyler, Oğuz'un iki görevi var. Sez'in bir görevi var. Bir de hayaletin filmi keşfediyor. Oğuz fotoğrafını çekeceksin. Bir de varsa eğer kirli suyun fotoğrafını çekeceksin.
O
Ben ne yapacağım oğlum?
şu tuzu nasıl döküyoruz acaba ya?
Da yürütmemiz lazım. Sen tuzu yürüt.
Tuzum var oğlum benim. Benim üstüm full.
Arpada mı tuz?
Nasıl dön? Sağ tıktır. Her şey sağ tık da şu an deneme.
Bak. Tam dökmeyeyim o zaman. Dursun elimde.
O zaman hazır mısınız? Ben başlıyorum.
Her şey sağ tık çünkü.
Tamam. Bir dakika durun bir.
Hayaletin olduğu odanın girişine koyarız.
Bir dakika durun bir.
Ne oldu?
Kaçarım ben hatta. Beni şey yaparım. Yemlerim ben.
Bekle.
Aa, burası o ev değil mi? Biz daha önce şey yaptık.
Oğlum hayalet burada lan, gözüküyor hayalet. Gel gel bak bak, hayalet gözüküyor kamerada.
Yani
Ya.
<laughs>
<laughs> Ya sen dönmesen etrafını anlamayacaktın biliyor musun sabit dursan.
O arpa.
hadi beyler, Jesus.
Arpa inmeyin, dur dur, arpa inmeyin. Gel la, önce ölçeyim, gel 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 gel.
Bekle.
Tek tek geçin. Önce ateş.
Ya bu oyunda çok drop giriyor ya. Bir anda hayalet geldiği zaman o
Ateş.
Beyler social
Tamam, ateş ölçüyorum bir
FPS bir anda bir düşüyor
lütfen.
saniye.
tekrar geliyor falan.
Ateş ölçüyorum bir saniye. Geç. Geç geç geç. Gel.
<laughs>
Ha, tamam geç. Maskesiz dolaşmayın. Gel.
Beyler hayalette korona bulaştırmayalım lütfen.
Tamam geç. Devam. Evet. Oğlum, normal olmaz.
Beyler baştan bir etrafı şuradan inceleyelim.
Açtım. Selam.
Bu aynı ev ya. Bu aynı ev.
Beyler yanlış yapıyorsunuz.
Bu evi yapmaya çalıştık.
Totemi bozdunuz. Jesus'ta girmemiz lazım.
Oğlum bu evi
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Sağ
yaptık zaten,
Bismillahirrahmanirrahim.
ayakla girdi doğru tam sağ ayak.
biliyoruz.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Devam et.
Bu evi biliyoruz, bu evi biliyoruz. Yürü.
Ve bizim.
Speedrun, speedrun yürü.
Hadi.
Ha, speedrun dur suları açalım suları.
Yürü speedrun.
Aç suları.
Bunları aç. Suyu hemen açayım ben, bırak.
Ama burada değil bu sefer. Soğukluk.
Ben de öyle.
Soğuk burada değil.
Tamam.
Soğuk olmayabilir.
Garaja git, garaja. Garaja bak hemen.
Ses soğuk olmayabilir hiç. O da
Ha.
Işıkları yaksın birileri.
olabilir yani.
Işıklar bende birader. Oynamayın.
Her zaman olacak diye bir şey yok.
Ya akılmıyor bura. Akıtmıyor.
Orası bozuk zaten, gel.
Şey de çalışmıyor, haberiniz olsun.
Evet.
Arabanın şeyi.
Çık. Kapatıyorum.
Çalışıyor bilmiyorum.
Aha.
Aha.
Küçük bir şaka.
Işık git gel yaptı hemen.
Yok bir şey, yok bir şey, yok bir şey. Devam et, gel.
Benden.
Hayır oğlum, buranın ışığı git gel yaptı.
Bir de bu odada
Sen nasıl?
Ben kapattım oğlum şeyi kapattım.
galiba.
Power kapattım.
Oğlum.
Power kapattım oğlum.
He.
Nasıl lan? Power orada mı?
Evet evet.
Aa laptop.
Yani zaten şu an bir şey yapamaz. İlk önce 5 dakikalık süre var ya arkadaşlar.
Buralar böyle yapıyor.
Aynen aynen doğru. Suyu aç hemen seri seri sulara bakalım.
Temiz.
Sular o geçince kirleniyor zaten.
Işıklar var, ışıklar.
Oğlum.
Işıklar.
Arkanda.
Bunları kapayalım şu an. Doğru, aktivitesiz oluyor.
Oğlum o şu an bir şey yapamaz zaten suya. Sadece doldurup
Lan
Evet evet
geçeceğiz.
beyler beyler.
doğru, biz niye açıyoruz ki?
Aynaya bakın, aynaya bakın, ayna bakın bu, ayna bakın bu.
Bak o, bak o, bak.
Bir şey yok bende.
Şu an bir şey yapamaz bak.
Ben de elinde bir şey olan bir tane adam var görüyorum.
Bak o ışık yanıkken orada ses duruyordu, ses duruyordu.
Arpa olan.
Bak şu an bak güzelecek
Arpa o arpa.
Aa evet tamam.
o.
Beyler aktivite
Işıklar gelip gelince.
Ses mi arpa mı bir şey duruyordu.
kapanmış pardon.
Işık gelince öyle yapıyor. Bak. Hadi let's go. Diğer suyu da açalım. Sular açık kalsın.
Gelin devam edelim.
Dolu dursun.
Başka nerede su kaldı ki?
Çocuk odası. Bir genel su. Neydi? Genel tuvalet.
Ha gelin burada kaldı. Burada burada bana gel. Buradaydı galiba bir de. O.
Oğlum burası çocuk odası.
Burası çok korkunç ya.
Aa.
Ne oldu lan?
Öyle
Şimşek çaktı.
Arpa yaptı.
bağırıyorsun artık. Aldım.
Şimşek çaktı. Ha burası burası. Açar. Suyu fulle geri kapat.
Arpa ses çıkardı bile.
Açtım.
Tamam. Su olan yerlerin kapısı açık olsun, tamam mı?
Şu an içeri geliyor. O zaman gelin konuşalım. Gelin konuşalım.
Kedinin tipe bak. Nerede? Neredesin?
Gelin konuşalım, dışarı konuşalım dışarı.
Hadi.
Arabana gelin lan.
Karavana bakalım şuraya da.
Bu süre bitmiş mi bakalım. Okeyiz şu an.
Bundan sonra zorluğu yükseltelim ses.
Hazırlık okey.
Yok oğlum çıkmıyor. Yok ki. Birinci seviyezde.
Eğer hayalet hiç aktif değilmiş. Bir kere aktif oldu.
2 dakika 18 saniye.
Daha şeyimiz var. Nasılsınız?
İyi sen. Süremiz daha var. Sıkıntımız yok.
Daha 2 dakika varken soğuk oda bulalım.
Bence gidelim kamerayı yerleştirelim direkt soğuk odada.
Gel gelin. Tamam edelim, soğuk odayı bulursak yerleştirelim de bulabilmemiz lazım önce. Olmayabilir hiç.
Aynen.
Bakmadığımız ne var? Üst kat.
Üst kat yok.
Kat yok burada.
Kat yok. O zaman nereye bakmadık?
Bodrum'da olabilir.
Bodrum.
Bodrum'a bakmadık.
Buraya baktık. Kapılar açık kalsın beyler. Kim kapatıyor?
Bodrum'a bakmadık. Bodrum'a baktık aslında.
Baktığımız odaların kapısı açık kalsın.
Bodrum'a gelin arkadaşlar. Ses.
Bodrum'a gel. Geliyorum.
Şu ses derece kaç?
13, 15, 13. İyiyiz. Soğuk odamız yok. Soğuk oda bulunmuyor beyler.
Soğuk odamız yok. Sıçtık.
Bura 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 bura.
Evet.
Burada. Mutfak mutfak.
Ha, oğlum sen ne yapıyorsun orada?
Duman
Kapıyı
Ne var?
çıkıyor.
Neler var?
kim kapadı?
Kapıyı kim kapattı?
Durum raporu, durum raporu.
Duman ben kapattım. Duman çıktı burada.
Oğlum eksi 10 derece burası.
Şurada.
Burada mı duman çıktı?
Eksi 10 derece. Eksi 14.
Duman çıkıyor çünkü duman
Duman var gidelim.
Tamam Oğuz kanka koş şuraya bir yere.
çıkıyor. Duman çıkıyor.
Bak tam şuraya.
Kamera. Anahtarı aldım.
Dur dur çık çık.
Yükseğe koy, yükseğe koy.
Oraya değil daha uç.
Şuraya, şuraya, şuraya.
Okey gel buraya da.
Kitap, kitap.
Ya sen beni sal, sen beni sal.
O adam orada bug'ı var.
Kanka oraya koyulmaz kitap.
Her an buraya gelebilir, dikkat edin.
Ah be düştü.
Tuzu dökeyim
Eksi 9 derece.
Ben tutturacağım burayı, bekleyin.
hemen. Nereye dökeyim tuzu?
Tuzu bak buraya dök. Şuraya şuraya bak gel buraya.
Tuzu bence tam şuraya dök kanka.
Buraya buraya gel.
Durmuyor orada be.
Benim olduğum yer.
Geçişe mi?
Bence oraya değil buraya dök.
Aynen aynen geçişe. Geçişe dök.
Böyle gel kanka geri doğru.
Dökülmüyor.
O yine aynı yere koy bence, gel. Yukarısı en iyisi de.
Buraya mı koyayım? Nasıl güzeldi evet.
Gel oraya.
Aa, gelip geliyor. Dikkat edin, dikkat edin.
Aha aha. Sakin, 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 sakin.
Sen Jesus at buraya.
Ben cihaz var, sakin.
Biz kendimize gelelim.
Dökülmüyor oğlum. Hangi?
Hacı Jesus'ı atıyoruz, çarpılmayalım.
F dene, F dene.
Sol tık yap. F, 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 F'ye bas.
E dene. Heh tamam. İleri dök, ileri dök, ileri dök.
F F.
Kanka buralara doğru evet.
Buraya değil, buraya değil oğlum. Kapıya dökmen lazım mantıken. Böyle bir çizgi falan.
Tek
Ya da böyle yan bir
Bitti mi?
İki tane.
çizgi ben bize gelirken.
İki tane oğlum. Aha.
İki tane mi?
O ne?
Kitap koydum.
Bir tane duvar.
Kitabı da koyuyorum buraya.
Böyle
Yazarsa yazsın yine.
Bir iletişime geçmeyi deneyelim mi şimdi?
Jesus var.
şey. O neydi?
Aldım Jesus.
Hazırlık full tamam.
Tamam. Deniyorum. İsmi neydi? Helen Jones. Koyuyorum.
Hemen aldım şey fotoğraf.
Jesus'ı da aldım, gelsin rahat rahat.
Fotoğraf makinesi.
Ananı.
Suya bir bakalım. Su normal. Soğuk oda da o zaman süre bitince geliyormuş.
Evet.
Galiba. Ha? İkisi 10 derece beyler. Burada sorun yok.
Neydi?
Helen Jones.
Helen Jones muydu?
Eşyaları alamıyoruz bak.
Helen Jones.
Eşyaları alamıyoruz. Gördünüz mü?
Üstün doldur.
Atamıyoruz.
Bak alıyorum.
Üstün dolu, üstün dolu.
Yo aldı işte adam.
Mantıklı. Mantıklı.
Helen Jones. Helen Jones.
Ben baba sen çok yaşa.
Helen Jones.
Tamam, yok çok söylenme, çok söylenme. Deleniyor.
Give us a sign, you fucking idiot.
Ya bir şey geliyor sanki. Helen Jones.
Esselam. Esselam.
Show yourself lan.
Aha, aha. İşaret verdi oğlum, ışık kapandı geldi.
Ne lan?
Hey, Helen Jones.
Ha.
I want to say you something.
Helen Jones, Helen Jones, Helen Jones.
Show yourself and I will take your photo, okay?
No.
Just one photo.
Yeah, just one photo.
Oğlum gelme bak, elinde çok tehlikeli silah var. Ananı avradını. Oğlum korkutalım biraz.
Ne oluyor?
Biraz.
<coughs> Ah.
Ne yapıyorsun oğlum?
Ben şu an korktum.
Korkuttuysam pardon.
<laughs> Şu an korktum. <laughs> Kardeşim şuraya girebilir miyim ben? Sığar mıyım?
<laughs> Ben sarım.
Niye sığabiliyor olmaz?
Usta bize oradan sarsana. Aha girdim lan.
Aha girdin lan. <laughs> Girdin lan.
<laughs> Girdi lan.
Lan. Oğlum nasıl çıkacağım? Nasıl çıkacağım? Beni alın, beni alın, beni alın, beni alın, beni alın, beni alın.
Çık çık şimdi çık şimdi çık.
CM bir şey yap.
Zıpla mıpla.
<laughs>
Kapat kapıyı üstüme. Kapatın, toprak atın.
Lan çık çık. Çık lan çık. Şimdi tek yiyeceğiz.
Kapat kapat.
Çıkamıyorum, çıkamıyorum bugün.
Çıkamıyor mu?
Aç bütün kapıları, aç bütün kapıları.
Tamam çekil bırak. Açtım.
Full açın.
Geri geri gel, geri geri gel.
C'ye bas, eğil.
Eğil, eğilip gel, eğilik, eğilik, eğil.
Aa, oğlum bir şey oluyor, bir şey oluyor.
Geri tut.
Aa kapı. Ha, kapı açtı. Helen Jones.
Oğlum
Burayı açınca oldu.
Give me a sign.
ben nasıl girdim?
Yes. Aa verdi bir şey.
Yandan beni ittirsenize, yandan beni ittirin.
Tespit, ne? Tespit edemedim. Bana sinyal ver. Helen Jones.
Hello.
Anladın?
Hello.
<laughs> Hello.
Oğlum ben buraya <laughs> nasıl girdim?
Aha.
Ne oldu?
Ne
Hello dedi.
Hello mi dedi?
yapalım biliyor musun? Furkan zaten gidecek. Ben Furkan'a kamerayı vereyim.
Çekil bakayım.
Hello.
Konuştu mu?
Ver kardeşim ver.
Hello
Konut ne dedi?
Kapatın bütün üstüme kapıları dedim.
dedi gibime geldi.
Yok, tespit edilemedi yazıyor arpa.
Aa. O zaman sizden biri mi dedi?
Beyler.
Beyler sinyal sinyal sinyal.
Çok soğudu burası, çok soğudu.
<laughs> Sinyal sinyal. Ne kadar soğudu. Şu an burada bir yerde
Hello.
Evet.
tuza bassın da. Tuzu kötü koyduk ya.
Can you give us a sign?
Ha bir şey dedi. Ne dedi?
Can you give us a sign?
Ha arpa diyormuşsun.
Hello.
Alo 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 alo.
Açın bütün kapıları da belki çıkarım.
Gel.
Beni ittirsenize böyle, hepiniz buraya bir gelin.
Biz de giriyormuşuz.
Çarpın bana, bir şeyler yapın.
Hiçbir şey oldu yok.
Ulan EMF gitti be.
Al beni oyun. Beyler geçmiş olsun. Kamerayı verin bana siz.
Furkan, Furkan.
Heh.
Furkan.
Koy kardeşim kamerayı yanıma.
Furkan.
Heh.
Al, al. Yerde, yerde.
Ekranımı kapat yani. Ne yapıyorsun yap?
Alamıyorum. Alamıyorum.
Ses çık oradan, ses çık oradan. Al. EMF'i bana at.
Beyler kimin envanterinde boş yer var? Kimin envanterinde boş yer var?
EMF'i bana at, EMF'i bana at, kamerayı al.
Kimin envanterinde boş yer var şu an?
Hello, Helen Jones, come on.
Şu an var sende, al. Şu an al, al, al.
Helen Jones, Helen Jones, Helen Jones, Helen Jones, Helen Jones, Helen Jones,
Hayır şeyi vereceğim. Alamıyorum, nerede? Göremiyorum. Öne doğru getir. Fenerimi alın,
Burada, burada,
Helen Jones, Helen
fenerimi alın.
burada, burada.
Jones, Helen Jones, Helen Jones, Helen Jones, Helen Jones, Helen Jones, Helen Jones, Helen
Helen John. Arpa bir bırak. Telsizi bırak.
Nerede at?
Beyler fenerimi alın, fenerimi alın.
Telsiz ilerlemiyor.
Gelin gel bir gel. Şurada bir şey yapıyoruz. Bir gelin. Ses bir gel, ses diyorum.
Heh.
Arpa, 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 Allah belanı vermesin gel.
Heh.
Aldın mı fotoğraf makinesini?
Ben aldım.
Sezdeymiş o. Sez at onu, Furkan'a ver.
Attım.
Al.
Alamıyorum. Çok şey dolu.
Alabiliyor musun?
Gözükmüyor, gözükmüyor.
Helen Jones.
Buzluyum ben, alamıyorum hiçbir şey.
Ha geldi geldi geldi. Helen Jones dedim geldi bak ya.
Aha.
Bak.
Ben aldım ben.
Give me a sign.
Furkan.
Heh.
Dibine koymaya çalışıyorum, al. Dibinde, rafta.
Come here.
Aldın mı?
Aldım.
Tamam. Kaç, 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 kaç. Furkan üzgünüm.
Furkan kendine iyi bak.
Ayıp değil mi lan?
İyicine bak. <laughs> Kendine iyi bak.
Furkan fotoğrafını çek. Fotoğrafını çekmeyi unutma. O fotoğrafı çek.
Lan oğlum beni almadınız. Beni almadınız. Beni almadınız.
İrtibat kaybet.
Çek o fotoğrafı.
O fotoğrafı çek. Kahraman olarak öldün.
Kameradan izleyeceğiz, çek o fotoğrafı.
Beyler, beyler. Fatih oğlum, Fatih.
Ha tipe bak. Tipe. Lazım. Tipe bak, tipe gel gel.
Anasını
Oğlum 30 dolarım gidiyor, 30 dolar geliyor valla.
Canlı yayındasın Furkan.
Furkan dur. Furkan.
Adınız
Canlı yayındasın mı?
Varız.
Dur dur dur. Furkan. Sürekli adını seslensene Furkan.
Adına sıçayım onun beyler, burada galiba.
Helen Jones de, Helen Jones. Helen Jones.
Furkan nerede?
Beyler yardıma gelsenize. Görüyor musunuz siz şu an?
Abi ben orada kurban
Aha lan.
Ay.
kurban.
Oğlum şey düştü.
Ne oldu lan?
Fotoğraf düştü.
Ne oldu lan? <laughs> Ne oluyor burada?
Fotoğraf düştü.
Düşmedi, elinde görüyoruz mal.
Nasıl işte elinde görebiliyoruz.
Duvardan şey düştü. Fotoğraf düştü.
Oğlum hala aynı, sen bizden daha akıllı olabilecek, yalan konuşma.
Hala elinde. Hala elinde.
Oğlum duvardan fotoğraf düştü diyorum. Neyin yalan elektrik geliyor.
He.
Aha ışık git geldi.
Tablo tablo. Tablo onun adı lan.
Oğlum çok ciddi alt F4'te elim bak.
Işık gel yapalım abi.
Dur dur.
Yapacak bir şey yok. O fotoğrafı çekeceksin. O fotoğrafı çekeceksin. İsmini sesler. İsmini sesler.
Lan oğlum akıl sağlığımdan öleceğim, yardıma gelin.
Yapmam lazım.
Dış kapı kilitli dayan, dış kapı kilitli.
İsmini sesler. İsmini hello.
Girmeye çalışıyoruz.
Adı ne adı?
Kapı kilitledim.
Helen Jones.
Helen Jones. Helen Jones. Jones. Helen Jones. Söv anasını söv.
Dış kapı kilitli değil mi? Gelemiyoruz. Aha lan.
Söv ana bacı. Bütün sülaleyi kaydet.
Tuzda yürümüş. Tuzda yürümüş. Tuzda yürümüş.
Nereden biliyorsun?
Gelin gelin gelin.
Furkan tuzda yürümüş Furkan.
Görev gitmiş görev.
Evet.
Görev
Furkan tuzda
Arpa.
gitmiş gelin.
yürüme olmuş. Tuzda yürümüş oradan geçmiş Furkan.
Furkan orada bir yerde.
Furkan.
Ne? Sesini duymuyorum.
Tuzda yürümüş tuzda.
Gel gidelim de fotoğraflarını alalım gel.
Orada bir yerde diyorum hayalet.
Gel gel fotoğrafını alalım.
Gelin.
Beyler ben niye şu an oyun benim burada algılamıyor.
Ya çekmesine gerek yok ya şu an. Acaba algılamıyor dediği doğru mu ya?
Arpa arkanda.
Gelirdi herhalde şu zamana kadar. Beyler selamünaleyküm.
O zaman ben Furkan'ın yanında gönüllü olarak kalabilir ya da Arpa kalsın. Arpa görmek istiyordu çok.
Yürümüş yürümüş.
Yürümüş mü? Aynen.
Vallahi yürümüş.
Furkan ne yapıyorsun lan?
Fotoğrafını çek. Fotoğrafını çek.
Furkan inmiş.
Furkan fotoğraf makinesini Arpa'ya ver. Fotoğraf makinesini Arpa'ya ver.
Beyler ben pustum.
Almam ben, yok.
Hayır kalacaksın, göreceksin. Sen görmek istiyorum dediğin animasyonu.
Arpa gel, yere de buldum.
Hayır oğlum gördüm işte bak tuzda gör.
Arpa gel. Arpa gel gel. Burada da yeri var.
Nereye gördün?
Geç. Geç oraya. Tamam.
Oğlum tuzda işte ben kalmam ya. Bak gördüm, bak burada gördün mü?
Tamam hepimiz burada kalıyoruz tamam beyler. Ne olursa olsun. Buradayız.
O zaman virey değil oğlum. Tuzda yürüyebildiğine göre.
Dur. Bunu buraya atıyorum, konuşacağız.
Yürüyebilene göre değil evet.
Helen Jones.
Helen Jones gel lan buraya.
Dur adını sanırım.
Ben neredeyim görebiliyor musun lan beni?
Evet görüyoruz oğlum, dışarıdasın dur. Helen Jones.
Bu şeyin içindeyim ben.
Give me a sign.
Bak saklanıyorum şu an.
Helen.
You are the
Helen Jones.
If you a woman, come here. If you don't woman, fuck you.
<laughs>
Arpa geri çıktı.
Beyler beni almadınız.
Hello.
<laughs>
Ben niye almadım?
Ne yapıyor burada ya deli?
Benim bir fotoğrafımı çekip screenshot'ı
Aha.
Etrafa bir şeyler dağıtalım gelin.
atsanıza.
Evet fırlatalım. Bir şeyler fırlatalım. Sağdan soldan mı? Ha yazı da yazmamış.
Beni şey yapın.
Yazmıyor demek.
Siz fotoğrafımı çekip yollasanıza screenshot'ı. Alo, fotoğrafımı çekip yollayın.
Dur dur.
Çok merak ettim. Şöyle bir yan poz bir de üst poz.
Yok yok bir şey yapmıyor herhalde.
Seni bir böyle çekeceğim Furkan. Bir de bir şeyden çekeceğim kameradan.
Bir de kalkayım öyle çek kanka.
Kalk.
O ki sular da kirlenmemiş.
Işık yanıp söndü. Işık yanıp söndü.
Ya ışık mı yanıp söndü? Tam derleniyor. Derleniyor o zaman.
Bu ışık yanıp söndü.
Derleniyor o zaman, dur bakalım.
Onu dağıtmaya devam mı edelim?
Evet evet. Alan Jones.
Dağıtınca mı derlendi?
Give me a sign. Alan Jones. Give me a sign.
Kadın diye de derlenmiş olabilir şimdi. Etrafı dağıtıyoruz ya, kızmıştır.
Kadınsa kesin derlendi.
Kesin kesin.
Oğlum konuşmuyor da bu.
Bak bak şöyle fırlatıyor.
Oğlum şu mumu alın lan. Mumu.
Elektriği de kesmiyor farkındaysanız.
Yazı da yazmıyor.
Bu da burada dursun.
Elektriği de kesmiyor.
IMF'de de bir şey yok.
Beyler en pasif hangisi ise işaretleyin gidin işte.
IMF.
Ha.
Şey kaç ses, ışık, yani şey diyorum.
Efendim?
Soğukluk, soğuk termometre.
-10, -10. -10'u görüyor.
Burada işte.
Sulara bakmamız lazım.
Birimiz yalnız, ben tek kalayım burada.
Al EMF'imi vereyim.
Bırakmayın beni.
Gel ben tek kalayım, siz bakın.
Al.
Oğlum bırakmayın lan beni.
Siz ayrılın, ikili ayrılın.
Ha ayrılan.
O ne? Tamam onu bırak. Oraya bırak.
Ha bıraktım.
Aç camı açıldı bak.
Kitap da burada.
Tamam geç.
Arpa beni bekle. Fener at fener. Bir tane fener ver.
Ben de suya bakıyorum.
Tamam.
Helen Jones, Helen Jones, Helen Jones, Helen Jones, Helen Jones.
Var var fener al, vereyim mi sana mı?
Tamam. İki tane mi var?
Al al.
İki tane yok mu?
Bende fener var ya.
Arpa bekle.
Helen Jones beni alın. Helen Jones. Beyler benim de fenerim var.
Burada biz kaldı. Onu bana ver.
Temiz mi?
Onu bana ver.
Arpa.
Onu bana verseydin ben de dolabı ben gideyim.
Oğlum ben kendimi kamerada göremiyorum ama.
Heh. Göremiyor oğlum.
Sen fotoğraf
Kimse göremiyor.
Orada biri var ama. Ama orada biri var.
fotoğraf.
Yok oğlum yok yok. Şey oluyor.
Yok oğlum.
O son fotoğrafını çekiyor.
Aç kapı yapınca gitti.
Işık kapınca şey oluyor.
Aynen.
Şeyi at, şeyi at.
Son fotoğrafı atıyor. Orada gel. Orada bir şey yok.
Flash'ı at, flash'ı. Şeyi flash'ı diyor.
Ya onlar konuşuyor hala.
Al.
At feneri. Nereye attın lan?
Attım burada.
Ha.
Bak onu kaybetme, seni var ya yok dedi.
Sular kirlenmiyor ama. Oğlum bu çok pasif bir şey ya.
Gelebileceğim belki Hızlı hızlı.
Ben sana söyleyeyim. Ha,
Utangaç değil mi?
gel gel gel.
Kapat kardeşim. Rüzgar yapıyor.
Bir şey bulabildim.
Çözdük beyler, çözdük çözdük. İşi çözdük.
Ne?
Hayret pasif, çok pasif oğlum.
Neyi çözdün?
Hiçbir şey yapmıyor.
Ben işi bence.
Banshee işte çek atardı.
Bence bu ben.
Bence bizden korktu.
Banshee olsa yok ederdi bizi.
Oğlum ben şey utangaç olan.
Ben ise şey var, parmak izi var.
Arpa ara.
Ben ise parmak izi olması lazım.
Aha. Banshee. Bir ışıklar gitti geldi.
Ellen John. Ellen John.
Tipleri ya. Oğlum doğru mu yazdık ismini?
Lan fotoğrafımı yollayın.
Utangaç olan kim?
Kaçırdan
Acaba şey mi?
Alan Jones.
kurtulamayanlar.
Helen Jones, Helen Jones, come on ya. Helen Jones.
İngilizce mi okuman lazım?
Pes.
Şade değil mi oğlum işte?
He?
Helen,
Şade'nin
Aha.
Helen Jones.
utangaç bir hayalet olduğu biliniyor.
Oğlum büyük ihtimalle Furkan bugladı bence.
Helen Jones.
Ne diyorsunuz?
Bak öyle Furkan.
Bence de çıkalım ya.
Oğlum beyler %1 milyon Şade. Bakın diyor ki utangaç olmak hayaletin bulunmasının daha zor olacağı anlamına gelir. Yakınlarda birden fazla insan varsa
Utangaç değil, hayalet utangaç değil.
Yok oğlum utangaç
Şeyde yazardı.
nasıl değil?
işte.
Utangaç oldu. Ya utangaç olduğu zaman karavanda yazıyor. Arpa.
Oğlum ama o zaman bir tane utangaç hayalet var. Direkt buluruz ki yazarsa.
Bir tane utangaç hayalet yok bu arada.
Bir tane var.
Ben bunu elime alayım, elimde deneyeceğim birazdan. Helen Jones. Helen Jones. Can you hear me?
Hadi bir delikanlı tek başına aşağı insin bakayım hadi.
Hello.
Aha ışık.
Şu aşağıda ne yapacağız?
Git işaret bakayım ne var orada.
Nothing. Hiçbir şey yok.
İşaret oğlum.
Lan bunlar bizi bırakmış bunlar.
Aşağıda pek bir şey yok. Arpa neredesin? Arpa?
Karavana döndüm.
Niye?
Şey olmuş.
Hadi. Dönelim Oğuz. Yapacak bir şey yok. Oğuz dönelim biz de.
Hiçbir şey yok burada.
Furkan.
Hı.
Ne var elinde? Kalsın ya. Kameralar alırız. Hadi gidelim.
Ya bir kere yemek veya burada öttü biz hepimiz topluyken şehit olamaz.
Tamam kafana göre bir şey seç gidelim ya.
Buna göre bir şey seçip gidelim.
Ne oldu lan? Biri bot attı kaçtı. İbne.
O <laughs> arpa yapmış arpa. İbne misin arpa?
Beyler beni almadınız.
<laughs> Geber la. Hadi gidelim ya. Basak gel.
Hadi gidin. Hatırlamayın ben.
Dur kamera almadık.
Kendine iyi bak. Ha? Yer var mı?
Kamera almadık, kamera.
Kamera benim bu saatten sonra şahsi malımdır. Beni alakadar etmez.
Tamam o sende kalsın. Ha?
Gidebiliyoruz mu peki
Hadi beyler görüşürüz.
Ogi.
Furkansız?
Selfie'leri yollarım hayaletle.
Arpa hadi gidiyoruz.
Nasıl girebiliyorsunuz oğlum ya?
Bay bay.
Beyler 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 geliyor geliyor geliyor.
Nereye geliyor?
Ya falan.
Gidiyor geliyor.
Görüşürüz. Kendine iyi bak.
Aa, aktivite
Sabahtan beri aktivite yok.
Hakkınızı helal edin.
olmuş abi.
Sen de. Ogi seç.
Ben etmiyorum.
Ogi seç bir şey. Gidelim.
Geçelim dur. Şey değil.
Bence o utangaçı seçelim dur ya.
Banshee bu ya. Banshee dendi ya. Banshee yapalım. Banshee yap.
Emin değilim ama.
Banshee.
Tamam. Ben de Banshee olduğunu düşünmüyorum ama bas. Banshee biraz hırçındı. Basıyorum.
Oğlum karşındaki de Mona Lisa tablosu gibi nereye şey yapsam oraya
Bas.
Oğlum
bakıyor.
Gelmiyor. Aa.
her şeye saldırır diyor. Ben şey olamaz. Ben şey olamaz.
Gidemiyor. Gidemiyoruz.
Her şeye saldırır diyor.
Gidemiyoruz.
İlla Furkan olması lazım değil mi?
Evet.
Furkan ölmen lazım.
Furkancığım. Furkan 6 tut.
Heh.
Furkan ölmen lazım.
Alt F4 çekiyorum beyler ben o zaman.
Tamam. Görüşürüz. Görevini yerine getirdin. Tebrikler.
Allah sizleri sevmiyorum.
Bekleyin bir, ben şey yapmayın.
Bu nedir kardeşim ya?
Shade, Shade. T, H, D.
Şehit olamaz, şehit olamaz, olamaz.
T, H, D.
Arpa sen bekle, olamaz.
T, H, D. T, H, D bu.
Şeyse 40 yıl kölen olayım.
Tamam mı? İşaret de birini.
Ya işaretle ya, zaten geçti bu oyun. Öldü.
Aynen bu oyun.
İşaretledin mi?
Banshee hadi.
İşaretle.
Welcome back.
Aa, Marey.
Ne yermiş?
Meyr'miş oğlum.